Sana ait olan ne varsa sana mutlaka gelecektir. Bu söz belki de duyduğumuz en güçlü cümlelerden biri. Birçoğumuz hayatımız boyunca bir şeylerin peşinden koştuk. Hayallerin, hedeflerin, bazen de sadece mutluluğun. Ama bir noktada durup kendimize şunu sormamız gerekiyor. Gerçekten uğruna savaştığımız her şey bizim için mi yazıldı? Modern dünyanın en büyük yanılgılarından biri, her şeye gücümüzle, rekabetle ve zorla ulaşabileceğimiz inancı. Oysa en büyük ustalar bize bambaşka bir şey fısıldıyor. Senin olanı 70 alem birleşse alamaz. Bu sadece bir söz değil. Bu bir inanç, bir teslimiyet ve bir güven felsefesi. İbn Arabi gibi büyük düşünürlerin bize miras bıraktığı bu cümle, kainattaki her şeyin ilahi bir düzenin parçası olduğunu anlatıyor. Senin nasibin sana ait olan. Ne kadar engellerle karşılaşsan da, ne kadar zorluklarla mücadele etsen de seni bulacaktır. Çünkü senin için yazılan zaten seninle mühürlenmiştir. Başkalarının ne kadar güçlü olduğu, ne kadar büyük engeller çıkardığı önemli değil. Kader, senin yanında durduğu sürece hiçbir şey sana zarar veremez. Yani koşturmayı bırak, endişelenmeyi durdur. Sadece elinden gelenin en iyisini yap ve sonra evrene güven. Unutma, senin olanı 70 alem birleşse alamaz. Çünkü senin kaderin sadece sana aittir.